Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kas yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunumda şey üstümden tır geçti de. Ama kas yapacağım arkadaşlar. Yahu üstümden tır geçtikten sonra bir tane çocuk geldi, bir vurdu. Vücudum çubuk kadar oldu yani. Bugün kas yapıp o çocuğu dövmemiz lazım. O zaman hemen koş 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 kas yapacağım. Allah. Nereye gideceğiz? Şimdi burada bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Yahu tüyleri biz altı tane tüyü ben ne yapayım? Daha çok almam lazım. Alamadık ya. Neyse hemen koş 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 koş. O çocuğa göstereceğim gününü. Hop. Allah hiç kas vermedi. Ama arkadaşlar bu şekilde bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şey alacağız. Şimdi iki tane tüy var. Bir sürü daha tüy alacağız. Arkadaşlar en az altı tane tüy alabiliyorum. Şu anda biz nopuz abi. Buraya doğru gideceğiz hemen. yirmi dört hızımız var arkadaşlar şu anda. Şimdi arkadaşlar kas yapacağım birazcık. Birazcık kas, birazcık kas, birazcık kas. Şimdi kas yapmaya geldim arkadaşlar. Burada güzelce ne kas yapacağım. Arkadaşlar baksanıza bu kadar taşıyabiliyorum. Bundan daha büyüğünü taşıyamam. Çalışmayı... Evet arkadaşlar şimdi bayağı bir hızımız oluyor. Burada da kasımız var. Şu dumbbell olan yer. Hı. Hı. Tamam tamam istemiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi on iki kasımız var. Birazcık kasımız çıktı ama bizim daha çoğuna ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar dokuz tane şeyimiz kaldı. Ama bizim daha yani dokuz hızımız kaldı. Enerji egzersiz yapmak için kullanma. Çalışarak daha güçlü ol. Tüyü bitiş çizgisinden sürükle. Hmm. Ama biz lastik ördek taşıyalım. Bakalım lastik ördek ne yapacak? Arkamdan ordu geliyor. Au! Çok taşıyamıyorum. Aa, aa, gitmiyor. Getiremiyorum. Hmm. Ah, ah, ah. Hadi.
Olmuyor, olmuyor. Dört tane götürebilir miyim? Koş koş koş. Hadi. Üç tane çok zor götürüyorum. Hadi. Hadi. İşte bu. Şimdi yüz beş tane e, hızımız var arkadaşlar. Bunlarla yine gideceğiz. Arkadaşlar çok ağır ya. altı tane kaldıramıyorum. Neyse sadece on iki tane kas yapmışız arkadaşlar. Bizim daha çok ihtiyacımız var. on beş. O şey artık yeter sanırım. Daha çok yapmak için daha çok ihtiyacımız var. Tamam, şimdi yapmamız gereken otuzmuş. Oyunumuz çok güzel. Ama bir şey diyeceğim ya. Şu tüyleri götürsem. Şunlardan böyle üç tane alsam. Bir de şunlardan üç tane alsam. Aa, ikisini de şöyle götürsem çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar şuraya gidebilir miyim? Hadi şöyle geçelim bakalım. Arkadaşlar çok kasımız olacak ve burayı kaldıracağız. Bakalım şu kasla böyle götürebilir miyiz? Belimi hissetmiyorum. Arkadaşlar bu neden bu kadar şey? Neyse arkadaşlar hemen biz kas yapmaya gidelim. Kas kas kas. O çocuğa o gününü göstereceğim. O kim? Bana vurmak kim? Hatta şunu kaldıracağım. Ha ha ha. Daha çok yapamıyorum. Hemen şimdi yine gidelim arkadaşlar. on sekiz tane kasımız var. Şimdi arkadaşlar daha çok şey için. Bakın bakın. altı tane tüy alacağım. dört tane de bu ördeklerden alacağım. Bakalım hepsini götürebilir miyim? Birazcık zorlaştıracağım. altı tane lastik ördek aldım. altı tane de tüy. Bakalım götürebilecek miyiz? O çocuğa gününü göstermek için götüreceğim. Arkamda on iki tane şey var tam. Bunlar neden kaldı? He. iki yüz otuz yedi tane hızımız var. Şu anda çok hızlı koşuyoruz. Koş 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 koş.
Tamam. otuz sekiz tane. Ha. Ha. Son bir tane daha. İşte bu. Şimdi daha çok kas, daha çok kas. Bir şey merak ettim ben. Oy. Şu tuvaletten götürebiliyor muyum şu tuvaletten? Hı? Bakalım bir tane götürebiliyorum. O zaman iki tane neden götüremeyim? Evet, iki tane götürebiliyorum. Bir de şu kadar lastik ördek alırsak. Dört tane de lastik ördek. Bakalım. Gitmiyorum. Bir tane tuvalet. Ve bir sürü de şey. Ama bunun bu kadar yetmez. Altı tane tüy. Hı? Altı tane ördek. Bir tane de tuvalet. Hadi bakalım. Ha, hadi. Arkamdan sürü geliyor. Hadi. Ah. Oo, yedi yüz elli beş hızım var. yirmi üç tane de kasım var. Arkadaşlar o çocuğa gününü göstermem için e, hemen kas yapacağız. Ama arkadaşlar ben çok yoruldum. Eğer ki kanalıma abone olursanız çok hızlanacağım. Like atarsanız da çok güçleneceğim. Hadi bakalım, abone olup like attınız mı? Bunun için üç saniyeniz var. üç, üç, iki, üç, iki, bir, sıfır. Abone olup like attığınıza göre bakın bana bir güç geldi. Bir de hız. Şimdi o çocuk karşımızda duramaz. Ha, daha çok, daha çok, daha çok. Benim daha çok şeye ihtiyacım var. Aha, daha fazla yapamam. Şimdi gitme zamanı. Hmm. İşte böyle şu kaslarım da çıktı. Ama bana bu kadar yetmez işte. altı tane tüy aldım arkadaşlar. Şimdi bir de altı tane e, lastik ördek. bir, iki, tam tamına üç tane de tuvalet. Aa, bu düşürdü beni.
Şimdi bunları götürme zamanı. Ork... Altı tane tuvalet mi var orada? Ciddi misin? Ya da dört. Şu tuvaletlerde uuu, bir K hızım var. Flash kadar hızlıyım. Şaka şaka ama benim daha çok şeye ihtiyacım var. Bu kadar yetmez. Koş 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 koş. Altı tane bundan. Beş tane de bundan alacağım. Hatta altı tane de tuvalet. Ben artık güçlü oldum. Hadi. Bir K hızım var ama gelmiyorlar. Beş tuvalet. Hadi. Ha. Çok yük var arkamda. Arkadaşlar abone olun. Abone olun. Ve like. Arkadaşlar abone olursanız çok hızlı gideceğim. Like atarsanız da bir güç gelecek. Hadi. Tamam. Hadi. Abone oldunuz ve like de attığınıza göre. Oh, hu, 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 hu. Şimdi de iki K hızım var. Şimdi hemen bir kas yapalım ya. seksen üç tane şey yapabiliriz ama arkadaşlar kas yapmadan önce tabii ki de şunlardan yine alacağız. altı tane. dört ve beş. Hadi gidelim arkadaşlar. Bu arkamdaki şeyler beni üç K hız yapacak. Ha. Arkadaşlar şimdi abone olup like atarsanız hızlı gideceğim. üç, iki, bir, sıfır. O çocuğa gününü göstermem için abone olup like attınız. İşte bu. Arkamdan sanki sürü geliyor. Tamam, üç K hız olduk. Şimdi artık kas yapabiliriz. Kanalıma abone olup like attığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi de güzel bir e, kas yapalım. Bu bebeğimiz için. İşte bu tam da bana göre. Hmm. Hmm. Hadi. Biraz daha, biraz daha.
Yetmesi lazım. Yetmesi lazım. Şu anda bin tane hızım var. Ciddi anlamda o şey de neydi? Artık yeter. Gitmem lazım. Evet arkadaşlar, bence bu kadar kas burada yeter. Bir de elli dokuz tane şimdi şeyim olduğu için arkadaşlar birazcık şu öbür tarafa geçeceğim. Öbür tarafa geçmek için şundan alma. Çöp kovasını bir... Aa, arkadaşlar çok hafif be. <laughs> Arkadaşlar çok hafifti. Zayıf noob. Ama birazdan dolu noob olacak oğlum. Tıp topu tut. Tuttum tuttum. Sandığımdan da daha kolay. Neyse. Arkadaşlar bence bunların hepsi çok kolaydı. Tamam, hemen gidelim. Yahu bunlar çok kolay değil mi? Neyse altı tane şu toplardan alayım. Bunlardan sadece üç tane mi alabiliyoruz? Ya. Ben daha fazla alabiliriz diye düşündüm ama. Olsun arkadaşlar. De şunlara gidelim. İki tane de bundan. Üç tane bundan. Bir tanesini bırakacağım. Yeter. Ah, o çocuğu dövmek için elimden gelen her şeyi yaparım ama bir tane taşıyabiliyorum o minik şeyden. Hadi işte bu. Şimdi yine bir K hızım var. Gidip birazcık daha kas yapacağım. En az onun kadar olacağım. En az. Hmm. Bu bebeler için. İşte bu benim için. Bir tane bundan.
Aa. Aa. Arkamdaki yük çok da değil. <laughs> Evet, birazcık zorlandım ama olsun. Hmm. Şimdi benim boyuma göre gelen. Hmm. yüz doksan altı. Ha. Arkadaşlar artık bu kadar yeter. Öbür tarafa da geçeceğim. Öbür tarafa da. Arkamdaki bu yükü de kaldırabilirim. Buna inanıyorum. Geçemiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi onu dövmeye gidelim bakalım. Sen görürsün senin minik şey. yetmiş dört Kasım olabilir. Şimdi sana gösteririm ben. Aa! Oo, vurma, özür dilerim. Aa, al o kaf kel kafana. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Beni küçük sanıyorsun değil mi? Al, al. Oo, sen ne için kas yapmışsın? Oo, özür dilerim. Al. Vurma, vurma bak. Bak oraya sakın vurma. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi de abone olun da şu büyük ne dövelim abisi. Ha, sen beni mi döveceksin lan minik? Hmm. Görürsün ulan sen. Sana göstereceğim mini yap. Oo, yamağı ısırıyor. Ha. Oo, aa, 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 aa. Oo, oo, oo. Arkadaşlar hadi abone olun ve like atın, şunları da dövelim. Hatta arkadaşlar abone olun, şunu dövelim. Abone oldunuz mu? Abisini döveceğiz. Aa, evet. Abone olup like attığınız için çok teşekkür ederim. Bu videomdan bu kadar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.